2024 model Puma aracımız. Geri görüş kamerası montajı yaptık. Orijinal elcikten, bagaj elciğinden, üzerinde olandan. Şimdi birazdan içeriden de gösteririz. Herhangi bir yerin aracın delinmiyor. Birebir orijinal. Herhangi bir yerden kesme biçme yok. Bu şekilde Pumaların neredeyse tamamında kamera yok. Montaj sağlanabiliyor. Evet, şimdi aracımızın kamerasını göstereceğim. Geniş açılı. Aracın sağa solu dönmeye başlayınca şuradaki çizgilerde dönecek. Geniş açılı. Arkada duvar olduğu için tam anlaşılmıyor ama güzel bir kamera. USB'den video oynatma özelliği açtık aracımıza. Görüldüğü üzere şu an USB'miz takılı. Bir klip bunu USB'den çalıyor. Hareket halinde kapıların kilitlenme özelliğini aktivasyon yaptık. Şu şekilde çift kilitlediğimizde arabamızı korna geri bildirim ve kapılar açıkken bastığımızda ise iki kez, işte bir kez bastığımızda dat dat bizi kapı açık diye uyarıyor. Hırsızlık alarmını aktif ettik. Şöyle kilitledim. Araç uyku moduna geçtiğimde birisi dışarıdan girmeye çalıştığında, kapıları açıp zorlayıp açtığında kornası çalacak aracın. Onu da şimdi göstereyim. Araç uyku moduna geçsin. Evet, şimdi geçmiştir diye tahmin ediyorum. Kapıyı kilitledim normalde. Bu şekilde ben basana kadar çalar ve Amerikan Park özelliğini açtık. Onu da şöyle göstereyim. Farlarımız yanmazken sinyallerimiz sürekli yanıyor. Yani Amerikan Park özelliği. Farları açtığımızda bunlar sönüyor. Yani gündüz hoş bir görüntü. Özellikle akşama doğru hoş bir görüntü oluyor. Araç 2024 model. Henüz 600 kilometrede. Yapılan işlemlerin herhangi bir garantiye etkisi, zararı yok. Yerimiz Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya illerinde de bu tarz işlemleri talep yoğunluğuna göre gidip yaptığımız oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese kazasız belasız sürüşler.